Lan oğlum bugün benim doğum günüm.
Doğum günün kutlu olsun kardeşim.
Eyvallah kardeşim.
Kutlayacak mıyız?
Evet ya, Özgür'ün kafesinde kutlasak.
Tamam kanka. Akşam saat 7.30'da olur mu?
Olur.
Lara ve Eylül'de çağıra L I M mi?
Yok, onlar internetten kutla D I L A R, şu an İzmir'deler.
Anladım.
Ne güzel bir gece böyle. Lan benim telefon çalıyor. Alo.
Özgür nasılsın kardeşim?
İyi reis sağ ol, sen nasılsın?
İyi valla. Ya bir şey soracağım.
Sor tabi, dinliyorum.
Ya hacı biz Şimşek'le az sonra senin kafeye GELCEZ. Bugün Şimşek in doğum GÜNÜDE.
Aga yerim olmaz mı, gelin tabi. 74 numaralı masam boş, doğum günü kutlu olsun. Bugün her şey bedava olsun size benden.
Adamsın sen.
Ne demek?
Aga bir saat önce yeri ayarladım, hadi çıkalım.
Tamam hacı, efsane olacak.
İyi ki doğdun dostum. Hadi mumları üfle.
Sö. Tamam yaptım.
Dilek tut.
Tuttum.
Yeni yaşın kutlu olsun kardeşim. Kaç yaşına girdin?
18 kanka.
Oğlum sen daha çocukmuşsan ya. Ben 20 yaşındayım.
Olsun hacı, önemli olan içinde hissettiğin yaş.
Doğru, hadi gidelim.